Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Keşke bir şey gelsek. Şey yok mu? Dikenli bir şey. Ümit. Bir şey.
Aparat yanaşmaya çalışıyorum da.
Ne gelince nasıl tutacağım bunu?
Şu şey yok mu? Bahçe şey teli.
Yok yok yok. Yok. Yerden
Köpekleri uzaklaştırdık da işte kalçasındaki yara nedeniyle ben sana gelir misin dedim.
Hmm.
Şimdi burada tam yol kenarı arabalar hızlı hızlı gelip duruyor, bir de sis var.
Abi oradan mermi yemiş o bak.
Aha,
Yok tabii yara.
Mermi yemiş.
ateş etmiş ya.
Şey yok.
Bayağı olmuş, yalamış, iyileştirmeye çalışmış.
Orada mermi yemiş. Orada büyük bir ihtimal 9 patlak falan bir şey var.
Gel kızım. Yok mu bir şey ekmek falan vermediniz mi?
10.30 Ümit Bey, 10.30'da gelirim acaba diyor arkadaş.
Hayvan can derdinde abi, yemeği düşünmüyor ki.
Diyor hareketli hayvan diyor, yakalama şansımız yok diyor. Salalım dersen trafiği durduran ormana salalım ama gene köpekler de var.
Ormana nasıl çıkacak? Anca şuradan bu sefer de Ferit'ten köpekten şey yapar saldırır.
Gene gider o. Ya işte sağda solda köpek çok buralarda. Bunu bayıltma şansımız yok diyor. Tutma şansımız yok. Ne yaparız, ne yaparız?
Bu çok şey değil, gider herhalde ya.
Abi o öldürür onu o yara.
He?
O yara onu öldürür.
Vallahi mı?
Öldürür o yara onu.
Bu tedavi edilirse daha iyi olur.
O bak oradan kurşun bir şey yemiş o. O temizlenecek, dikilecek orası.
He.
Alo.
Bir veteriner şey yapsak.
Veteriner müdahalesi şart yani. Yoksa o hayvan hemen orada yakalarlar köpekleri.
Evet.
Bir saat, 1,5 saat.
Bu
Hı hı. Anladım, anladım. Hı hı.
Tutsak ayaklarını bağlayacağız. Başka bir şey yok.
Evet. Şimdi hayvan yaralı. Yaralı olmasa önemli değil. Kovalarız gider. Büyük ihtimal bir kurşun yarası var.
Oraya gel.
Sağ arka bacağı üzerinde.
Sen buraya gel. Sen.
solda, sol.
Sol arka bacakta.
Gel. Gel.
Kalçada.
Kalça üzerinde.
Yavrum. Gel.
Burada bunu güvenlik altına alsak öyle mi bekleyelim sizin gelmenizi?
Yavrum.
Köpekler nerede?
Tutamıyoruz.
Yavrusu otellere bak.
Arkadaşla bir görüşeyim size. Arazözle burayı kapatmaya çalışacağım ben. Önünü. Burada mahsur kalır. Siz de gelirsiniz.
Gel gel.
Gerekli müdahaleyi yaparsınız.
Abi o yara yaramış o. Mermi yarası var onda.
Tamam, tamam öyle yapalım. Tamam. Mustafa,
Hı.
şey bizim Çakır 5 tonlu alsın gelsin buraya. Sıfır çekem kapadan burayı.
Ara. Ara sen söyle. Ben bilmiyorum. Güzel de güzel güzel. Bir dakika bir dakika.
Buraya nasıl girdi Ümit?
Köpekler kovaladı.
Buraya girdi. Ha tamam.
Aha, kendini buraya atmış. Abi görmüş.
Ha.
Köpeklerden ben kurtardım ya.
Vallahi nerede? Ne?
Köpekleri oradan aşağı salmışlar, indirmişler.
Fırlayacak.
Ha.
Ben seslerini duydum. Çocuk dedi, geyik gördüm baba dedi.
Allah Allah.
Köpeklerin sesine geldim, burada buldum. Köpekleri kovaladım yanından.
Ha, buraya sıkışmış desene.
Ha köpekler ta buraya kadar şey yapmışlar, yanaşmışlardı yani.
Vay.
Gelmesem yakalayacaklardı hemen orada.
Evet, inşallah.
5-6 tane köpek vardı.
Buraya bir şeymiş, hayvan enfeksiyon kapmış. Baksana şişmiş.
Abi orada enfeksiyon var, orada kurşun var abi.
Ya bu şimdi saçma bir şeymiş abi.
Kurşun saçma bir şey var.
Topallıyor mu?
Sol arka bacak çekik baksanıza.
Çekik duruyor hayvan. Bayağı bir şey yapmış.
Hmm.
Hayvan çok sıkıştırmışlar hayvanı.
Aksayaraktan gidiyor zaten.
Mustafa burayı şimdi Milli Parklar gelecek de 5 tonluğu buranın önüne çekeceğiz abi. Bu içeride kalacak. Gelip müdahale edecekler. Yaralı hayvan ya. Çıkmaz. Bir tarafını kapatsak buranın çıkamaz.
Abi hiçbir şey yapmaya gerek yok. Biz bunu yakalarız ya. Boynundan tutar yakalarız hayvanı.
Tamam. Al gel sen hemen
Çok
İp gibi bir şey lazım.
saniye sonra.
çok çok sıçra.
Milli Parklarla görüştük.
Kaçırabilir.
Kamyon çekin de bayıltırım ben bunu. Gel. Seviye atlamış dedi abi. Yakalarız şimdi ya.
Yoncaları o kadar yersen böyle olur işte.
Yunus hayvanı kaslarını.
<laughs> Yaklaşmayacaksın.
Maşallah iyi, zayıflamamış.
Boynundan bir yakalasam yeterim ben da.
Adam çekti fotoğrafı. Pek doğaya geçemiyor böyle.
Al oğlum benimkini de çek.
Çıtır beni de çek.
Enişte sen de gel şöyle.
Bu yana mı gel?
Oğlum böyle geyiğine poz veremezsin. <laughs>
Geyik muhabbeti yapıyoruz rızası rızasına.
Aynen.
Evet, itfaiye Karaca'nın kaçmaması için önüne engel olacak.
Şöyle yavaş yavaş çeksin.
Tam sol yap. Tamam.
Tamam mı?
Şöyle bir yana çekeyim mi? Bir baksın da. Burayı şöyle kapatalım şurayı.
Abi.
Şurada da bekleriz.
Kızım.
Çakır. Az şöyle getir, silmeyen aslan.
Kızım. Gel.
İyi tamam.
İp yok yanımızda.
Olmaz şey tutamazsınız şey yap.
Vuracak.
Kaç kaç.
Vuracak, dikkat et.
Kaçar belki kaçar. İp yok mu?
Yavaş.
Abi ekmek falan bir şey olsaydı.
Hay sizin be.
Heh.
Kaçtı işte. İyi sevdim.
Abi tutamadın mı be?
Sevdim.
Nereye gidecek? Tel var mı orada? Tel var. Çıkamayacak.
Çıksın oraya girsin. Keşke hani.
Aran milli parkları gelmesin.
Sende numara.
Ha. Oradan girse var.
Hadi araya gel, araya gel.
Şeyden gider o santralin oradan. Peşinden git.
Aman! Oğlum bu tarafa geçin la. İlhan abi öbür tarafa geç. Bu trafiği bir durdurun.
Tamam.
Başa bir trafiği durdur.
Trafiği durdur trafiği.
Tamam tamam dur.
La yavrum oradan kaç.
Kardeşim yukarı git yukarı yukarı.
Hayvanı tarafa gidecek.
Kaç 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 kaç. Kaçın. Geçin bu tarafa tutalım şunu ya gelin. Gelin gelin. Gel gel koş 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 tut. Tut ya yürümeden tutulurdu ya. Tut hadi tut.
Ya nereye tutuyorsun hayvanı?
Tut. Tut.
Dur ya dur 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 dur.
Tut. Tutun abi yat yürü, şey yapın. Yere yatırın da dinlensin hayvan.
Ha, gitmesin bacaklarını bağlayın. Tamam tamam.
Kemerden bağlayayım.
Tamam tamam tamam. Tamam bacaklarını bağla.
Dur yavrum dur.
Bacaklarını bağla abi.
Arka bacağı kalk yatır.
Yere yatırın. Bir tek taraflı yatırın.
Tamam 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 tamam.
Heh.
Tamam bir şey yok.
Tamam.
Milli parklar çıksın o zaman. Değil mi?
Ha.
Çıksın milli parklar.
Tamam.
Abi dur. Şuraya geç.
Yavrum.
Heh.
Tamam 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 tamam.
Bunu belediye itfaiyeye koyalım da bir arabaya.
Tamam abi bunda da yara var ya.
Baba yara var bunda.
Tamam.
Abi bir tane pick-up gibi bir şey çağırsana.
Alo.
Ha, şu, arabaya koyalım da sıcak bir yere koyalım.
Abicim çıkış yapın biz geyiği bağladık. Geyiği bağladık kalçası yara büyük. Baş. Sığar sığar. Tabii geçen senenin yavrusu büyük ihtimal. Hayvanı tuttuk köpeklerden bayağı bir yerinde yaralar var. İtfaiyenin yanına gelin oldu mu? Tamam. Tamam.
Mitsubishi yağsın da gelsin Mustafa.
Ya abi sen git. Şimdi hepimiz birden gitmeyin. İtfaiyede insan kalsın.
Yavrum.
Tamam sen dur. Dur, dur, dur.
Buradan bir araba
Çıkış yap evladım. Tamam, tamam, tamam.
iyi bağlandı mı? Kayış kopmaz.
Tamam.
Bağladık bağladık.
Nasıl bir kulaktan tuttum?
Sen var sen.
Eski uçlarda.
Yoksa gidiyordu vallahi.
Kalçada yara büyük baksana.
Yavrum büyük abi yara.
Gel tamam.
Evet.
Sağ tarafta.
Hayvan düşünce bir de salaklaştı.
Heh. Sen bakayım. Azıcık bir su falan veren buna.
Bakacağız abi dur.
Orada yakalayacağım ben onu kaçırdım.
He.
He? Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Korkma, korkma yavrum, bir şey yok.
Orada bu hareketi yapsaydın boynuna.
Boyuna yaptım zaten birden
Evet.
Korkma, bir şey yok.
çevirdi.
Evet.
Tamam. Eşek zannettim ben önce bunu. Kulaklara baksana, katır gibi. Heh.
Yavrum ne güzellik şuna bak.
Heh. Şunu bağla Ümit, gel buraya gel.
Gel gel.
Gel.
Kemer koymadı.
Koyuverin, koyuverin.
Koyuyor abi kenara.
Tamam. Biz bunu hemen geldik ya. Gel yavaş yavaş. Abi.
Heh.
Kurşun vardı, kurşun.
Oo. Açma, elleme, elleme.
Elleme.
Zorlama hayvanı. Hadi. Hadi.
Hadi güzelce.
Hadi. Hadi. Gel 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 gel. Ha, tamam. Tamam.
Sen yanına çık.
Yanına çık abi.
He?
Yanına çık biriniz.
Birini oturun. Biriniz otur.
Motoru kim getirecek, geri alırız neyse, tamam.
Motor bir şey olmaz burada.
Abi gel dikkat edin, dikkat edin. Hemen çıksın.
Tamam tamam.
Dursun artık ya. O yukarıda da.
Hadi.
Abi zıplama.
Yavaş yavaş. Tamam.
Devam.
Yavaş yavaş ayağını kaldır. Tamam. Arabaya koyun abi. Tamam, dursun, dursun burada. Bir battaniye getirelim işte üstüne.
Örtem abi.
Ümit Bey, bir battaniye getirelim üstüne.
Battaniye. Dur, buluruz onu.
Tamam, tamam. Ha.
Sen kafanı
Tamam.
Tam nerede gördün?
Tavukçuluğun önünde köpekler saldırmış, kovalıyorlardı yol boyu.
Heh. Evet.
Hemen arabaya bindim, arkalarından yetiştim. O selamlığın orada köpeklerden
Ört kapıyı, ört.
Oraya girdi.
oraya sığındı, kendini attı.
Ondan sonra
Ondan sonra köpekleri kovaladım yanından.
haber verdin.
Haber verdik, geldiler itfaiyeden arkadaşlar.
İtfaiyeciler sağ olsun.
Evet.
Bunlar kurtarıcılar.
Hayvanımızı minibüse koyduk.
Hayvan sever bu arkadaşlar.
Üşümesin diye üstünü örtelim.
Heh, üşümese ört.
Milli parklar gelesiye kadar sıcacık kalsın hayvanın geyiğimiz.
Tamam abi.
Artık bundan sonra milli parklar bakar.
Kızım. Hani kızım? Oh, rahat yere kavuştu.